Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ebu Bekir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere programsız intro nasıl yapılır onu öğreteceğim. Programsız intro yapacağımız sitenin adı Panzoid. Gerçekten çok kaliteli bir site. Siteye ilk girdiğimizde şöyle bir arayüz bizi karşılıyor. Buraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi yüzlerce, binlerce intro var burada. Hepsi birbirinden kaliteli ve güzel. Rastgele birini seçelim biz şöyle. Hangisi olsun? Rastgele bir tane seçelim bakayım. Mesela bu olsun diyelim. Buraya girdikten sonra Clipmaker'da açın diyoruz. Yeni bir sekmede karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Şimdi size burada yapacaklarınızı göstereceğim. Böyle girdiğimizde şuraya basıyoruz. Buradan videonun çözünürlüğünü seçiyoruz. 4K'ya kadar çözünürlük var bu sitede. Çok iyi bir şey gerçekten. Ama 4K yaparsanız biraz yavaş olabilir. O yüzden 1080p bize yeter. Burada videonun arka planını değiştirebiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Şu an ne diyor? Mars diyor. Mars diyor. Biz ne yapalım? Merkür yapalım. Bakın böyle oluyor. Bulutların üstünde böyle oluyor. Yani bir sürü efekt ve arka plan var burada. Eski haline çevirelim. Şuraya girdiğimizde sitenin asıl olayı burası yani. Her şeyin bittiği nokta bu. Her şey burada yapılıyor. Mesela şurada name yazan yeri biz buradan değiştireceğiz. Nerede? Metin name. Şuraya bir kere tıklıyoruz. İsmimizi introda çıkmak istediğiniz ismi yazıyorsunuz. Ben Ebu Bekir yazıyorum. Bu 3D yani 3D olduğu için iki defa yazıyoruz ismimizi. Ebu Bekir. Buradan yazının büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Hemen küçültelim biraz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü vesaire her şeyini ayarlayabiliyoruz. Yazının şeklini dahi ayarlayabiliyoruz şuradan. Bir sürü çeşit yazı şekli var. Siz istediğinizi yaparsınız. Bunları ayarladıktan sonra şöyle bunlar gerisi boş zaten, yani artık bitiyor. Bunları fazla uğraşmayın yoksa bozarsınız. İndirmek için ise şuraya geliyoruz. Şuradan iyi kalite yapabilirsiniz. Aşırı iyi kalite yapabilirsiniz. En hızlı render yapabilirsiniz. Aşırı kalitede yavaş render yapar, yani biraz daha yavaş olur. En hızlı da kalitesi biraz yavaş olur. Siz dengeli veya iyi kalite yapın. Yani hem hızlı hem de kalitesi iyi olur. Ben iyi kalite yapıyorum. Şuradan iki seçenek var. Genel üsttekini seçin çünkü alttaki bazen hata verebiliyor. Bunu denedim ben. Video oynatmayı başlat diyoruz. Şu an videoyu renderliyor. Videoyu render süresi de bilgisayarınıza bağlı. Yani bilgisayarınız hızlıysa hızlı renderlar, yavaşsa yavaş renderlar ama uzun sürmez, emin olun. Programdan yaptığınız kadar uzun sürmez. Kısa sürer yani.
Şu an renderlamasını bekleyeceğiz. Yani en fazla 5 dakika sürer. Bu arada geçen günlerde attığım Camtasia Studio 8 crack videosu, yani full sürüm videosu Camtasia tarafından atılan telif nedeniyle YouTube'dan kaldırıldı. Sağlık olsun diyelim. Ya anlamadım, yüzlerce Camtasia crack videosu varken neden benimkine telif attılar? Onu anlamadım ama boş verin, daha bir sürü video çekeriz daha. Yüzlerce video çekeriz yani, sıkıntı değil. Bunun renderlanmasını bekleyelim. Sitenin linkini de açıklama kısmında veririm ben size. Siz yani gördüğünüz gibi yüzlerce intro vardı. Siz hangisini beğeniyorsanız, hangisini şey yaptıysanız ona göre kendinize yaparsınız. Ben rastgele seçtim sizin görmeniz için öyle. Gördüğünüz gibi yani 5 dakika bile sürmüyor. En fazla 5 dakika yani. Bir de bu kadar kaliteli 3D introlar programsız yani. Çok güzel bir site, bayağı iyi bir site. Evet, render'ı bittikten sonra videomuzu indir diyoruz. Yeni sekmede videoyu indiriyor. Şurada gelecek birazdan. Gördüğünüz gibi indi. Şunu şöyle klasörde göstereyim. Şöyle size göstereyim hemen. Dur, filmlerden çıkarayım şeyi. Şöyle yapayım. VLC ile açsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel bir introydu yani, programsız olmasına rağmen siz daha güzellerini seçersiniz, daha güzellerini yaparsınız. Anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek olmak için abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.